Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün trend olan A yüz bir BİM kar-, ürünleri karşılaştırması videosu çekeceğiz. Hep birlikte bakalım A yüz bir mi kazanacak, BİM mi kazanacak? Deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, markette çok video çekmek istedik. Ama biliyorsunuz bazı sebeplerden dolayı, e, fiyatlardan dolayı diyelim, video çekmek yasak. O yüzden biz alışverişimizi yaptık. Şimdi evde denemeye gidiyoruz hep birlikte. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz alışverişimizi tamamladık. Söylediğim gibi orada vid-, e, video çekemedik çünkü izin vermediler, yasakmış. Çektik, hazırladık. Şu an hepsi hazır. A yüz bir, BİM. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Puanlarımızı vereceğiz. Evet arkadaşlar, çaydan başlıyoruz. BİM'in markası Berk.
Bu da A yüz birin markası Karadem. Evet, Karadem çayı.
Evet, bakacağız arkadaşlar hangi çay daha başarılı? A yüz bir mi, BİM mi? Evet, biraz demlensin arkadaşlar. Bu demlenirken bir sonraki cipsten başlayalım mı? Ben BİM'den başlıyorum. Arkadaşlar BİM'in Patito markası.
A yüz birin de Samba. Bu daha güzel.
Bence de. Aynen. Arkadaşlar şu an ikimizin de ortak kararı BİM'in cipsisi daha güzel. Patito daha başarılı. BİM'e on üzerinden kaç verirsin?
Ben beş veriyorum.
beş veriyorsun. Aynen arkadaşlar, ben de on üzerinden beş veriyorum. A yüz bir kaç alır bu durumda? bin beş alıyor. A yüz bir biraz daha.
Bence A yüz bir iki. on üzerinden iki. Ben beğenmedim.
Aynen, aynen arkadaşlar. BİM daha güzeldi.
Hiç tuzu yok. Hiç tuzu yok. Patates tadı hiç yok.
Hiç yok. Değişik bir tat var değil mi?
Aynen.
Böyle patates gibi değil. Sadece tuz gibi.
Tarihleri de, tarihleri de yeni ama
Arkadaşlar BİM'in X L diye bir marka.
A yüz birin de X-Roll.
Hemen deniyoruz arkadaşlar.
Şimdi şöyle böldüm. Sen bölerken nasıl bölündü?
Parçalandı.
Benimki biraz lastik gibi.
Üç parça gibi sanki. Bilemedim ki. Ondan ver. Sen bir de BİM'e bak. Bence A yüz birin daha güzel. Senden aldığım sanki daha taze gibi geldi bana. Daha güzel gibi. Bu biraz daha sert.
Bana da benimki ağzı dağıldı bisküviti.
Emin misin?
Evet.
Kaç verirsin sen? Ben A yüz bire puan veriyorum.
Ben, ben BİM'e dört veriyorum. on üzerinden dört veriyorum.
BİM'e dört veriyorsun. A yüz bire kaç verirsin? Tahminen
Ona da üç.
üç. Ben, ben A yüz bir beğendim arkadaşlar.
O yüzden A yüz bire aynen dört veririm ya. A yüz birinki daha güzeldi çünkü. Çaylardan devam edelim arkadaşlar.
Ben normalde şekerli içiyorum ama şekersiz içelim ki tadı belli olsun.
Bence de.
Şöyle bakalım.
Söylemiştim arkadaşlar. Benimki Berk, BİM'in markası. Erhan'ınki Karadem, A yüz birin markası. Bakalım hangisi güzel. Şöyle güzel kokuyor ama. Ne diyorsun?
Bence sanki o daha güzel.
Karadem değil mi?
Evet, bergamotlu ama hiç bergamot tadı yok.
Evet, hiç yok. Ben onu fark ettim arkadaşlar. Bergamot aromalı aldık ama hiç tat yok. Bence Karadem daha güzel. Evet. A yüz bir bence burada başarılı.
Evet.
on üzerinden kaç gelsin A yüz bire? üç değil mi?
Yani bergamotlu olup da o tadı aroması gelmemesi bence büyük bir eksi.
Aynen arkadaşlar, BİM üç. Gerçekten Karadem çok güzelmiş.
Canım bence koladan başlayalım. Sarı Fanta'dan.
Fanta'dan mı?
Evet. Şöyle bakalım.
Arkadaşlar e, o hangi marka oluyor?
Bir.
Bu A yüz birin değil mi o?
Bir portakal. Evet. Bir işte.
Tamam, evet. Evet arkadaşlar, Le Porta. Bu BİM'in markası şu an.
Bu da A yüz birin sarı Fanta'sı.
Olayı da çok sevdiğimiz için. Bakalım hangisi başarılı. Farkında mısın? Renklerinde de çok bir fark var. O sarı gibi bu turuncu. Fark ettin mi?
İşte. Bir buna bakalım. Bu.
BİM arkadaşlar, bunda aşırı derecede şeker var.
Bir asit.
Evet, şekerli su gibi A yüz birinki ama BİM'inki daha çok kolaya benziyor. BİM altı, A yüz bir üç arkadaşlar Fanta'dan.
üç.
Koladan, evet.
Siyahtan.
Siyah koladan devam edelim. BİM'in Le Kola arkadaşlar.
A yüz birin de bir kola.
Sence?
A yüz birin kolası iyi.
Bu mu diyorsun? Ben pek anlayamadım ama sanki şu iyi gibi geldi bana da, bilmiyorum.
Bunda da asit yok gibi.
Evet, tam onu söyleyecektim arkadaşlar. BİM'inki yani kolaya çok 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 daha yakın orijinal kolaları. Asiti, tadı, her şeyi daha yerinde bence. BİM'in Sprinkle arkadaşlar.
A yüz birin de çıt kırıldım. Değişik.
Aynı herhangi bir arkadaşlar, çıt kırıldım. Canı çok tatlı. Kırılır. Bu krakeri çok severim. O yüzden doğru karar vereceğimi biliyorum. Bir düşüneyim. Al. Anlayabildin mi?
Şimdi arkadaşlar
Bir tane daha alacağım ondan.
BİM'in krakerleri A yüz bire göre biraz daha pişmemiş.
Hmm.
Yani BİM'inki, A yüz birinki biraz daha böyle e, kavrulmuş gibi, biraz daha tadı geliyor.
Bunun mu?
Evet, ben öyle.
Bu, bu. Ben BİM'e kaç versem? Sence kaç verelim ya?
Ne değil, ben A yüz bire sekiz vereceğim. BİM'e de yedi. Yakın yani aslında.
Ben de BİM'e sekiz veriyorum arkadaşlar.
E, Eti Puf'tan devam edelim.
Evet, Eti Puf'tan devam ediyoruz.
A yüz birin markası X-Roll.
BİM'in de X L arkadaşlar. Değil mi?
Yani görüntüden göründüğü gibi bisküvisi şu şekilde pişmemiş gibi duruyor. Çiğ duruyor. Şöyle şöyle görebilirsiniz.
Arkadaşlar bu da BİM'in. Da, daha, daha kızarmış değil mi BİM'inki?
Çok belli zaten. Evet, daha kızarmış gibi duruyor.
Baksana.
Hmm, BİM'e altı veriyorum onun üzerinde.
Kaç verelim?
A yüz bire de beş vereceğim.
Ben de aynı fikirdeyim arkadaşlar.
Şimdi Ice Tea, Ice Tea'den soğuk çay.
Neden devam edelim?
Bundan deneyelim. Onun tadı güzel.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bence kesinlikle A yüz bir.
A yüz birinki tadı su.
O resmen su. Evet, BİM su. BİM su. <laughs>
BİM su, A yüz bir su.
Ben ne veriyoruz A yüz bire? İkimiz de A yüz bir beğendik.
A yüz bire sekiz vereceğim.
Bence de. BİM'e kaç?
BİM'e beş vereceğim.
beş verelim.
Beğenmedim onu.
Su gibi.
Arkadaşlar şimdi süt aldık. Bir tarafta meyveli sütlerde çilekli vardı. Bir tarafta muzlu vardı. O yüzden bu şekilde, yani bu şekilde deneyeceğiz.
Tadına göre karar vereceğiz.
O yüzden
Evet arkadaşlar, bence A yüz bir daha başarılı. Meyve tatları daha fazla geliyor.
yoğun geliyor.
Bunda da yani meyve az geliyor.
Biraz e, duru gibi sanki.
Aynen az geliyor ama
Yoğun değil. Yoğun değil. Bence e, A yüz bire evet A yüz bire beş veriyorum.
biraz daha evet lezzetli. A yüz bire
on üzerinden. BİM'e de dört veriyorum.
aynen arkadaşlar.
Şimdi kek.
Kekten mi devam edelim?
Meyveli kek. A yüz birinki Kekspır.
Nerede kek öbürü? Şu.
A yüz bir Kekspır.
Evet. A yüz birin Kekspır, e, BİM'in Casey. <laughs> Casey, Kasey ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Yani bir bakalım. Şöyle. Böyle bir parça bölelim.
Zaten de kekin en güzeli bence meyveli olan keklerin. Bence A yüz bir.
Hmm.
Çünkü o biraz çiğ gibi sanki arkadaşlar.
Hem çiğ gibi hem kekin hiçbir tadı yok. Sadece üzümler de sert geldi bana meyvesi.
Evet. Evet arkadaşlar. A yüz bir de kekte öne geçti şu an.
Ee, gofretten devam edelim. Çikolatalı gofret. A yüz birinki X-Roll marka.
BİM'in X L.
Bunlar X'lerden gidiyorlar.
Aynen. Bakalım arkadaşlar. Az bir şey alayım şöyle.
Ucundan koparalım.
Aynen.
Hı. Bu da güzel, o da çok güzel.
Bence ikisi çok güzel.
Bence de ikisi de başarılı. Bence eşit puan hak ediyor. Meyve suyundan devam edelim hem. Çok tatlı yedik. Bim'in markası Ju, Ju, bu Juji mi Juli mi oluyor?
Joki.
Juki mi?
Evet.
O Juki arkadaşlar.
A yüz birin de Doy. Doy marka.
Arkadaşlar bu hiç kayısı gibi değil, ekşi gibi değişik bir şey.
Bim'in meyve suyu çok güzel.
Daha güzel.
Ben yani açık ara on veriyorum ona. Buna iki veriyorum.
Kesinlikle iki. Meyve suyuyla alakası yok arkadaşlar.
A yüz birin kendi markası iki. Meyve suyu. Hiçbir şekilde kayısı tadı yok.
Kayısı yok. Bir de gerçekten bildiğim bir ekşi bir tat. Değil mi? Çok değişik.
Evet, şimdi midemiz biraz şey oldu ama karıştı iyice.
Yoğurttan devam edelim mi meyveli yoğurtlarda?
Meyveli yoğurttan devam edelim. Böyle çilekli aldık ikisinde değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar, ikisi de çilekli.
Çilekli.
Şu kaşık senin. Şuradan devam ediyoruz. Bakalım yoğurt da başarılı mı?
Arkadaşlar biz şimdi bin aboneye geçtik ama şu dört bin saati dolduramadık daha. Sizlerden ricamız bizim videolarımızı izleyip yorum atıp izleyenler like atarsa önerilenlere çıkar.
Biraz daha fazla.
O da bizim için izlenme sayısı demektir. Bu dört bin saat doldurmamız gerekiyor. Sizlerin sayesinde inşallah o da olacak. Yani şu an biz bu video için alışveriş yaptık.
Hmm. Bence ikisi de on. Çok güzel çünkü. Ne diyorsun?
Aynen. Onar puan hak ediyorlar. Güzel yani.
Hı hı.
Tatları güzel.
Gerçekten çok güzel. Meyveli yoğurtlar on aldılar.
Ayrandan devam edelim. Şöyle.
Evet. Ayrandan devam ediyoruz arkadaşlar. Ayran Bim'in bilinmiş markası zaten. Dost.
A yüz birin de bir şah.
Bir bak bakalım aşkım. Karar verelim.
Bunda hafiften bir ekşilik var.
Hmm. Bence de. Kesinlikle Dost. Ne diyorsun?
Aynen. Dost'a dört veriyorum. A yüz bire iki.
Aynen.
iki.
A yüz bir'de arkadaşlar Erhan'ın da söylediği gibi bir ekşilik var ama Bim'in markası kaymak gibi.
Kaymak gibi geliyor. Aynen.
Evet, çok güzel bir tat. Şimdi şeyden devam edelim mi? Sürpriz yumurtayı merak ediyorum.
Evet. Çocukların en, sev-, en çok sevdiği sürpriz yumurta. Bu bir yiyecek değil ama içinde çikolatası var.
Aynen, çikolatasının tadına bakıp karar vereceğiz.
Bakalım. İçindeki oyuncağa bakalım. Yani parasına göre oyuncak, içindeki oyuncak değer, değer mi değmez mi?
Aynen arkadaşlar.
O da önemli. Yani çocuklar bunu çikolatası için değil de içindeki oyuncak için aldıkları için.
Bazen çikolata da çok önemli oluyor. Gerçekten çok kötü bir çikolataya benzemiyor.
Şimdi benim merak ettiğim oyuncak olduğu için ben önce ilk önce oyuncağa bakacağım.
Markası ne? Bim'in Kospifun arkadaşlar.
Ee, A yüz birin de aynı X-Troll marka.
X. Evet.
O X-Troll marka o büyük firma demek ki. Hatta şöyle şuraya koyabiliriz.
O ne?
Yapışıyor böyle.
Lambader gibi bir şey mi?
Ee, şöyle bir şey var.
Aa, çok güzel.
Posta kutusu gibi şöyle yapıştırdığımızda yapışıyor.
Bir de şey böyle silgi gibi değil mi? Yumuşak bir şey. Lastik gibi değişik.
Altı, altı yumuşak. Böyle.
Burada da öyle bir şey. Sanki silgi gibi. Bak şurası çok yumuşak bir şey. Silgi mi acaba bu? Üstü de kedi. Kedi mi köpek mi? Baksana şuna bir.
Köpeğe benziyor. Bu da muhtemelen şöyle
Dur ben bir kağıdına bir bakayım arkadaşlar. Silgi mi diye merak ediyorum. Yok, silgi değil arkadaş. Aa evet. Bak.
tavşan.
Siliyor ama bak ters tutmuş. Bu silgi değil mi?
Silgiye benziyor.
Aa evet. Evet arkadaşlar.
Hem tavşan silgi.
İngilizce. Eraser. Sil-, silgi demek. Silgi arkadaşlar. Ay.
Bu tavşan değil de bu neydi bunun adı? Bu tarla faresi miydi? Bu neydi? Buna, buna benziyor.
<coughs> Bence sincap gibi sanki o.
Bu tavşana benzemiyor bu. Sincap'a da benziyor. Evet, bu silgi. Bunu Ekin kullanabilir. Bunu.
Eflin buna bayılacak arkadaşlar.
Bunu da şöyle buraya koyalım.
Silgi. Ay çok güzel. Hadi şimdi çikolatasını deneyelim arkadaşlar.
Ya adına
Eğer yumuşak bir bölümü varsa aynı bu arkası gibi.
Varan silgi ibaresi.
Çevir bir arkasını. Arkada gösterir. Deniyoruz arkadaşlar çikolatasını. Yani bu çikolatalara ben önem veririm. Genellikle bunların içindekine.
Şimdi şöyle bir şey var. E, A yüz birinkinin e, içindeki çikolata patlakları çok kuru
Hmm. Bunun da Nesquik gibi fazla kızarmış arkadaşlar. Daha koyu renkli.
ve beyaz çikolatası aşırı derecede sert.
Evet, kıtır kıtır bir tat geliyor normal yumuşak çikolatanın içine.
Hayır, şuna bak.
Hmm.
Yani bu e,
Senin çikolatayla birleşmiş, hiç ayrılmıyor bile. Benim çikolata gayet yumuşak kıvamlı. Bakın arkadaşlar.
ben buna bakmayacağım. Yani zaten beğenmedim.
Bunun tadına bak, ver. Yine de denemekte fayda var. Hakkıyla puan verelim arkadaşlar. Bunun çikolatayla yani sürpriz yumurtayla alakası yok.
Alakası yok.
Tabii ki BİM.
BİM'e üç vereceğim. A yüz bire hiç puan vermeyeceğim.
Evet. Sıfır. Ben de, ben de arkadaşlar gerçekten A yüz bir tadına bile bakmazsınız yani.
Arkadaşlar şimdi e, bademli çikolata
Evet. Aynı arkadaşlar. İkisi de bademli. Benim BİM'in markası Buono. Wins.
Vince.
Aynen.
Vince.
Wins A yüz birin.
Vince A yüz birinki de e, bakalım.
Evet, A yüz birin kendi markası bu. Arkasında da yazıyor.
Bu da BİM'in kendi markası arkadaşlar. Bunu daha önce denemiştim. Biliyorum, çok sevdiğim bir çikolata. Hani tadından eminim ama A yüz bire de bakacağız tabii ki.
Aa, bakmadan zaten belli yani.
Aa, evet arkadaşlar.
Şöyle size yakından çikolatayı gösterebilirim.
Ben de göstereyim.
Yani,
Siz bakın arkadaşlar aradaki farka.
yani şu şekilde gördüğünüzde yani desenleri bile aynı aslında. Şöyle. Gramajları da aynı. Ama e, çikolatanın A yüz birin çikolatası
Ya tarihi geçmiş ya donmuş. O nasıl oluyor?
şimdi tarihi geçme değil. Tarihi
Renginden tarihi geçenler sanki böyle beyazlıyor arkadaşlar. Ben öyle biliyorum ama.
yani tüket, son tüketim tarihi iki bin yirmi üçün Nisan ayının yirmi dokuzu. Yani daha dört ay var. dört üç ay var.
<clears throat>
Bunun da BİM'in de BİM'in de burada o da iki bin yirmi üçün sekizinci ayına kadar var.
Bak bakalım. Nerede yazıyor?
Bunun da sekiz ay var neredeyse. Yani bunun da dört ay olmasına rağmen çikolata bozulmuş. Bunu ben e, tatmayacağım.
Arkadaşlar bu açık ara renginden bile belli zaten bu onu.
Ama e, şöyle bir şey var. Çikolatanın bekleyip de bu şekilde renk aldığını da duymuştum.
Bence de tadına bakmalısın bence. Önyargılı olmayalım arkadaşlar. Ben az önce de söylemiştim. Benim zaten sürekli bu aldığım bir çikolata çok güzel. Yine de Erhan da bir tatsın.
Ben
Isırmayacağım.
yedim ben biraz.
Yok yok. Şunu böl o zaman. Bölemedim. Şu A yüz birin bir bakayım arkadaşlar. Bademleri de kokuyor gibi. Farkında mısın A yüz birin?
BİM.
BİM zaten yani.
Arkadaşlar hem çikolatası taze, hem ağızda dağılıyor. Bademleri de taze. BİM'e beş vereceğim. A yüz bire hiç puan vermeyeceğim yine tabii ki.
Ben şuna bir bakayım BİM'e.
Kahvelerde A yüz birdeki Cafex, BİM'inki de V I P marka. Biz şimdi hemen iki dakika bir su getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi kahveyle devam ediyoruz. Nescafe ikisi bir arada. Şekerli almadım üçü bir arada, kahvenin tadı gelsin diye.
Evet. Arkadaşlar BİM'in markası V I P.
A yüz birdeki Cafex.
Deniyoruz arkadaşlar. Böyle kokusu falan güzel. Yani. Bence senin koyu gibi geldi bana. Daha güzel gibi geldi.
Onda da kahve tadı çok yoğun geliyor. Kahvesi yoğun geliyor.
Evet, biraz daha acı. Kahvesi daha yoğun. Ben de dedim ya biraz süt tozu daha fazla.
Bunun, aynen.
Sence?
Ya ikisinin arasında pek bir fark yok gibi.
Yok. Evet, bir kere daha bakacağım.
Ben ikisine de üçer puan veriyorum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yiyeceklerimiz bitti. Şimdi evet toplayalım bakalım BİM mi daha başarılıymış?
Puanları toplayalım.
Abur cubur alışverişinde A yüz bir mi daha başarılıymış?
Evet arkadaşlar, hesaplamalarımızı yaptık. A yüz bir seksen puanda, BİM doksan sekiz puanla öne geçti. Bu demek oluyor ki BİM'in abur cuburları A yüz bire göre daha lezzetli arkadaşlar.
Ve kaliteli. on yedi parça ürün aldık ve hepsinin eşit, aynı karşılıklı markalarını aldık.
Evet.
Yani ne bir eksik ne bir fazla aldık.
Yani bütün mar- iki marketin de kendi markası zaten arkadaşlar, görüyorsunuz.
Tam on yedi parça, on yedi oradan aldık, on yedi parça bu taraftan aldık. BİM açık ara önde.
Açık ara önde.
on sekiz puan daha önde. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sizlerden bol bol like, bol bol, bol yorum bekliyoruz.
Eğlenceli videolarımız ge-, devamı gelecek. Bize destek olmayı unutmayın.
Evet, sizlerden bol yorum istiyoruz. Bizi önlere çıkarmanız gerekiyor. Yani bizim videolarımız izleniyor ama tabii belli aralıklarla izlenmeme gibi olasılığı oluyor. Bazen düşüş yaşanıyor. Sizlerden ricamız, izledikten sonra bir like atıp bir yorum atabilirseniz görüşlerinizi ya da bir sonraki videonun ne olmak istediğiniz varsa bir video, bu farklı bir yarışma olur, cezalı olur veya değişik oyunlar olur.
Evet.
Onlarla alakalı yorumlarınız da bizim için önemli.
Bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler sayesinde bin aboneye ulaştık. Sizler sayesinde daha iyi yerlere geleceğimize inanıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.